Sevgili Lafın Başı kanalı takipçileri,
Kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Yine bir video, yine bir heyecan. Bugün heyecan doluyuz. Bugün sizler için buradayız. Bugün bu programda her şey yine bütün hızı, bütün enerjisi, bütün şaşasıyla.
Sakin ol ya. Sakin ol.
<laughs> Tamam.
Bir şey yok. Hadi bir yudum çay iç. Çay iç. Heh. Yine hökürtetti ama daha az olsun. Sevgili kanalımızın sevgili takipçileri, nasılsınız? İyice misiniz? Havalar soğuk. Bu İstanbul'a ne oldu? Bu yağmur ne sürekli?
Gök delindi.
Ya tamam, kanallar dolsun, barajlar dolsun dedik. Çok şükür dolmuş da bu arada. Ama Karadenizli olarak Allah'ım affet, yağmurdan bıktım. Bak psikolojim bozuluyor. Burası İngiltere değil ya.
Ben bu aralar kendimi Londra'daymış gibi hissediyorum şekerim. <laughs>
Londra'dan sevgilerle.
O zaman lafın başını başlatıyoruz.
Haydi bakalım. Şimdi bugünkü konumuz astroloji. Astrolojiye inanıyor musun?
Astrolojiye yer yer inanıyorum, evet. Aslında astroloji yani burçlar şu demekmiş. Biz doğduğumuzda güneş ışınlarının dünyaya hangi açıyla düştüğünü belirliyormuş burçlar. Yani evet.
Gerçekten mi ya? Ben bilmiyordum.
Evet, yani dünyadan güneşe bir ışın gönderdiğin zaman o senin burcuna, yani o doğduğun gün, o doğduğun zaman aralığı senin burcuna gidiyormuş uzayda.
O zaman kader diye de bir şey var. Bu varsa.
İşte bu varsa kader de var o zaman.
He. Senin burcun ne?
Benim burcum Başak, evlerden ırak.
<laughs> Niye?
<laughs> Başak burçları biraz huysuz, biraz ayrıntıcı, biraz kendi haliyeti, ruhiyesine düşkün gibi gibi şeylerle yoğrulmuşlardır.
Mesela düşündüğüm zaman sen bir Başak erkeği olarak, Başak erkeği kaç tane tanıyorum bilmiyorum bu arada.
Evet.
Şimdi sen çok titizsin. Ben Başak burçlarının genel olarak çok titiz olduğunu duymuştum. İki tane falan kadın tanıdığım var Başak Burcu. Gerçekten çok titizler. Çok da temizler. Bir erkek olarak da sen öylesin gerçekten. Aşırı derecede titizsin. Bu özelliğini çok seviyorum.
Evet.
Mesela Burak'ı arıyorum ben, diyor ki ev temizliyorum diyor. Bulaşık yıkıyorum diyor.
Evet.
Eşyaları topluyorum. Hep böyle titiz.
Evet, Başak burçlarında ayrı bir titizlik var, katılıyorum. Başak burçlarının başka özellikleri de var bu arada. Sadece dile pelesenk olanlar değil. Mesela Başak burçları kendi düzenlerinin içinde dağınık insanlardır. Mesela o wow diye gördüğünüz simetrik düzen hastalığı değildir mesela bizdeki. Herhangi bir çöpünü bir yere koysan bile o çöpün orada düzenli olduğunu bilmektir asıl mesele. Öyle kendi içinde bir düzenleri vardır. Onun için Başak burçları wow simetri düzenliği gibi bir hastalıkları yok. Sadece kendi içlerinde.
Psikolojiniz mi bozuk ya?
<laughs> Bu arada sen hangi burçsun?
Bu ne abi? Şimdi bu arada dün benim doğum günümdü.
<laughs> İyi ki doğdun Duygu. İyi ki doğdun Duygu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Üflemiş gibi yapayım. Söndürmek istemiyorum bu mumu.
Kaça bastın?
Sana ne be?
<laughs>
Orası seni ilgilendirmez. Yaşım yok benim.
Benim yaşım yok. Mevsimler değişir, ben değişmem.
Çok mutlu etti insanlar beni. Sizler de çok teşekkür ediyorum herkese. 37 oldum. Darısı olamayanların başına. <laughs> Bir ayağım çukurda.
37 mi kız, 80 olmadı mıydın sen? Ne 37'si? Bakayım bir. Bu tip 80, vallahi 80.
Burcum balık. Mesela balık burcu için çok duygusal, çok hassas denilir. Sence ben çok mu duygusal, hassas bir insanım?
Yok. Daha ziyade madisin.
O ne be?
Yani huysuz demek.
Duygularımla hareket etmem mesela. Hep mantığımla hareket ederim ben.
Evet, ben de aynısını düşünüyorum senin hakkında.
Evet yani o yüzden evet çok hassasımdır. Duygusal zekamın biraz yüksek olduğunu düşünüyorum. Asla hani böyle duygusal aman öldüm ağladım bilmem ne falan bir insan olduğumu düşünmüyorum.
Yok.
Burçlara da çok inanıyor muyum? Bilmem.
Peki bir soru daha sorayım sana.
Hı.
İnsan burçlara göre hareket etmeli midir yaşantısında?
Ya etmemelidir. Düşünsene Burcun sana bugün böyle söylüyor. Ben şimdi onu mu bekleyeceğim? Ama bir tane kadın var, astrolog. Depremlerle alakalı bir şey söylemişti mesela geçen sene, tuttu. Çok da bağlamak istemiyorum. İnsanlar bence buna göre hareket etmemeli. Sence?
Bence de kesinlikle burçlara göre hareket edilmemesi gerekiyor. Fakat şöyle bir gerçek var mesela. Bir anekdot paylaşacağım. Bir tane kadın hamile kalıyor. Hamile kaldığı çocuk Oğlak burcu doğacak diye kürtaj yaptırmak istiyormuş.
Yok anasının gözü. Gerçekten mi?
Evet, bu gerçek. Bu gazeteye çıktı, haberlere çıktı.
Aa, rezalete bak ya.
Bunu ilk duyduğum zaman gerçekten cahillik demiştim. Bağnazlık sakıncalı bir şeydir. Burçlara da bağlanmaya inanmıyorum ama burçlar tamamen bir espri konusudur bence. Senin karakterin nasıl? Sen nesin?
Yani.
Bu bundan öteye gitmez. Bundan öteye gidemez.
Mesela şimdi koçlarla alakalı ben böyle genel özellikleri biliyorum. Mesela koçlar sinirli. Boğalar için çok yemek yiyor diyorlar.
Kırmızıya düşkün
Bir de şey diyorlar, çok sabırlı diyorlar.
ve şeye çok düşkünler. Kendi bakımına, yani kıyafet bakımına çok düşkünler.
Ondan sonra da ikizler. Benim yükselenim var, ikizler. <laughs> Senin yükselenin vardır büyük ihtimal.
<laughs> Benim yok yükselenim. Benim alçalanım var. Alçalıyoruz.
<laughs> Yükselenim ikizler. İkizler için o demediklerini bırakmadılar. Yok karaktersizmiş de, çift karakterliymiş de, bilmem neymiş de, çok hareketliymiş.
Evet.
Nedenli nedensiz yalan. Bol bol samimiyetsizlik. İftira. İkiyüzlülük.
Çıkarcılık.
Ben çok hareketliyim gerçekten de. Ondan sonra ikizlerden sonra yengeç. Ay yengeçler için şey diyorlar. Çok böyle narsist ve hep böyle histerik, hep böyle bir şey diyorlar. Sanırım doğru. Ay akrep.
Akrep.
Ay akrepleri severim.
Akrep.
Akrepler için kinci diyorlar. Aa akrepler için şey diyorlar. Sekse çok düşkün diyorlar. Akrepleri ben seviyorum.
Akrepleri severim. Akreplerin çünkü libidosu çok yüksektir. Libido yüksek ne demek biliyor musun? Libido hayat enerjisi.
Tabii canım. Evet. Hayat enerjisi. Peki sen düşkün müsün?
Yok. <laughs> Asla. Hayır, o ne kız? Ömrümde ben bilmedim. Tövbe tövbe tövbe.
Sen eve geleni bir yıkayayım, çitileyim ondan sonra dersin.
Evet. Yok. Evet.
Özel sakla.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra aslan. Aslanlar bir şey söyleyeyim mi? Bence aslanlar balıklardan daha hassaslar. Takıntılılar olabilir ve bu nasıl bir ego?
Narsistler. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya aslanlar?
Evet ya. Yani bir gösteri. Sizsiniz ya. Sizsiniz.
Bu narsistliğinizle, bu egonuzla sizi gerçekten tebrik ediyorum.
Aa, ben bir aslan erkeği tanıdım. Tanımaz olaydım. Bir duygusal, bir hassas böyle erkek mi olur dedim ya. Erkek dediğin azıcık.
Evet. Azıcık şöyle bir maçı olur ya erkek dedi. <laughs>
Maçoyum lan. Hasta etmeyin lan milleti.
Ondan sonra aslanlardan sonra ne vardı?
Terazi.
Terazi. Terazileri çok tanımıyorum ama teraziler için de şey diyorlar. Çok dengesiz oluyormuş.
Teraziler dengesiz olmuyor aslında. Bu bilinen bir yanlış.
Öyle mi?
Teraziler dengeyi bulan burçtur. Bu aradaki dengeyi bulabilen burç deniyor.
Ondan sonra oğlaklar var. Oğlaklar için de şey diyorlar. Çok işe düşkün. Ciddi bir iş hastalığı var gerçekten de. Bir de çok titiz olduğu söyleniyor. Bunu da gördüm.
Ben oğlakları biraz takıntılı olarak tanıyorum.
Bence de takıntılılar.
İşte o işe düşkünlük meselesi var ya, takıntılıktan geliyor. Oğlaklar mükemmelliyetçi bir burçtur.
Yay burçlarını da eğlenceye çok düşkün diyorlar, gezmeye çok düşkün diyorlar vesaire vesaire. Bunlar bilinen özellikleri. Ama ben çok ciddi takıntılarının olduğunu gördüm.
Yay sürekli biriktirir içinde. Biriktir, biriktir, biriktir. Sonra yay gibi diyorlar ya, geriliyor, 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 bir anda patlıyor.
Ha. Ha.
Yay depo burcudur arkadaşlar. Depolamayın, anında söyleyin. Sen çirkef bir karısın <laughs> diye mesela.
Evet. Daha sonra kovalar var.
Benim yükselenim kova mesela. O kadar hayalperest bir burç ki. Yani ben de 31 yaşındayım. 32'den gün alıyorum. Belli bir yaştan sonra burçlar yükselene dönüyormuş. Ben de mesela kendi burcumdan öte hayalperest olduğumu düşünüyorum artık.
Bak şimdi ben kovalarla nedense çok iyi anlaşıyorum. Aslında anlaşamayacağım bir burç. Neden? Çünkü kovaların bu ben bilirim havasından ben çok sıkıldım aslında.
Evet.
Her şeyi siz biliyorsunuz abi. Ama şey de var böyle yani hiçbir sözünüze inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Hemen söylüyorum. Mesela diyelim ki Duygu yarın şöyle bir plan yapalım, tamam.
Hı hı.
Asla o plan olmaz. O yüzden kovaların,
Ama zaten kovalar dediğim gibi hayalperest ve rahatlardır. Kova ne zaman canı isterse o zaman yapar, ne zaman canı istemezse o zaman yapmaz.
ama öyle olmaz. Bu bencillik. Hayalperest balıklar için diyorlar aslında, biliyor musun?
Balıklar için de öyle, evet.
Çok ciddi hayaller kurarlarmış.
Balıklar ama duygusal tarafı daha ağır basıyor. Demek ki içinde yaşıyorlar o duygusallığı. Dışarıya başka bir şey gösteriyorlar.
Belki balıklar mıy mıy da olabilir.
Aman mıy mıy mıy. Ben hayatım boyunca hiç sevmediğim insan türü mıymıntı insan.
Hadi yükselenlere geçelim. Senin yükselenin neydi?
Benim yükselenim kova. İnsan belli bir yaşta, yani 30-35 yaşından sonra yükselene geçtiği iddia ediliyor. Yani gerçek karakterin o değil ama sen dışarıyı kendini öyle lanse ediyorsun.
Ya bunları kim uyduruyor ya? Ben hiç inanmam böyle şeylere.
Öyle olduğu söyleniyor. Mesela ben kova burcuyum. Mesela dışarıdan galiba gerçekten hayalperest, uçarı, manyak bir insan olarak gözüküyorum.
Bir şey... Ben şimdi 37 yaşındayım ya artık.
Maşallah maşallah.
Şimdi ben ikizler miyim artık?
Yani evet. Sen ikizlersin artık.
Arkadaşlar, sevgili takipçiler, benimle görüşmek istemeyebilirsiniz, anlarım. Ama bir arkadaşım bana şöyle bir şey söyledi. Duygu sen ikizler olabilirsin dedi. Neden dedim? Çünkü çok hareketlisin dedi. Yerinde duramıyorsun dedi. Yani bu enerjini ikizlere bağlıyorum dedi. Bir de benim zeki olduğumu düşünüyor. Asla zeki olduğumu düşünmüyorum bu arada. Asla, hatta tam tersini <laughs> düşünüyorum. Çift karakterli de onun ne demek olduğunu da anlamıyorum. Mesela ben hani ona öyle davranıp buna böyle davranmam mesela. Aa Burak, bir de şey var. Mars şununla buluştu. Jüpiter bir şeye girdi. Retro oldu. Retro'da insanlar sıkıntı yaşıyormuş.
Yani şöyle bir şey. Dünyaya güneşin gelen ışınlarını bazı gezegenler güneşin önüne geçerek engelliyor. Bu engellemeler de senin günlük yaşantı şeklini etkiliyor diyorlar. Artık bunun gerçekliği neresinde ben bilmiyorum yani. O ışınlar neye göre geliyor, neye göre gidiyor, neye göre etkiliyor.
Bilmiyorum, bana saçma geliyor ya. Mesela diyor ki dün gece hiç uyuyamadım. Neden? Diğeri diyor ki ya retro var diyor, ondan diyor. Mesela retroda diyor bütün eski sevgililer geri dönüyor diyor. Yani onunla mı alakalı gerçekten? Peki sevgili takipçilerimiz, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizler gerçekten burçlara inanıyor musunuz? Ya da astrolojinin bir bilim dalı olduğunu düşünüyor musunuz? Hayatınızı buna göre belirliyor musunuz? Yükselene değer veriyor musunuz? Bunların hakkında yorumlara bildiri yaparsanız çok sevinirim. Çünkü bunu gerçekten merak ediyorum. Bu şekilde ya da retro. Gerçekten retroya inanıyor musunuz ya?
Ben retroyu bir tek koltuk takımında bilirim. Başka da bir şey de bilmem.
Ay bana koltuk takımını alsana retro.
Evet sevgili seyircilerimiz, siz burçlar hakkında ne düşünüyorsanız, Burçlarla ne yaşadım ben hashtag'i adı altında bize yorumlarınızı atmayı ihmal etmeyiniz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerin ha, söyleyin.
Instagram kanalımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve güzel like'larınızı bize göndermeyi unutmayın.
Yorumlarınızı da.
Çay içelim. <laughs> Bunu atalım.
Üflemiş gibi.
Hangi açıyla duş... <laughs> Yine konuşamadım.
Ortak tanıdığımız birisi. <laughs> Neyse.
Evlendin artık. <laughs> Sen.
Kırışıklıklara bak.
Yok yok, şaka yapıyorum.
Sinirlenme, sakin ol.
Tırın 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 tırın. <laughs> Çekimin ortasında zart diye. Güldürdü beni. <laughs>